Herkese merhaba. Ben yine kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. İsmim Cihangir Ertekin. Çocuk hastalıkları uzmanıyım. Meslekte otuz altı yılım. Bu otuz altı yıldaki bilgi ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu haftada ben size B dokuz vitaminini, folbioli, folik asiti anlatmak istiyorum. Folik asitin faydaları nelerdir? Birinci faydası, folik asit kemik ilindeki kan yapıcı hücrelerin çoğalmasını ve olgunlaşmasını sağlıyor. Bu nedenle eksikliğinde megaloblastik anemi, kansızlığı görüyoruz. Ve buna bağlı da bu kansızlık geliştiği vakit halsizlik, bitkinlik, daha da ileriki durumlarda en ufak bir iş yapmada çarpıntı, nefes darlığı gibi şikayetler gelişiyor. İkincisi, hücrelerin D N A sentezinde görev yapıyor. Bu nedenle bağışıklık artırıyor. Eksikliğinde ise enfeksiyonlara yatkınlık gelişiyor. Üçüncüsü, beynin ve nöral tüpün yani kuyruk sokumunun gelişmesinde çok önemli. Bu nedenle hamileliğinde eksiklik varsa doğumsal beyin anomalileri, sakatlıkları gelişiyor. Yine nöral tüple ilgili, kuyruk sokumu ile ilgili doğumsal e, sakatlıklar, spina bifida dediğimiz belde açıklıklar e, gelişiyor. Ve diğer önemli bir şey, e, bu B grubu vitaminler beynin sütü gibidir. O kadar e, etkili metabolizmada. Beynin çalışmasında bu nedenle eksikliğinde beynin az çalışmasıyla ilgili unutkanlık, herhangi bir şeye konsantre olmama, hatırlayamama, çabuk öğrenememe gibi, depresyona meyil gibi şikayetler oluyor. Yine bunun eksikliğinde Alzheimer, demansın artışı görebiliyoruz bu vitaminin eksikliğinde. Diğer bir olay da böyle bacaklarda ve kaslarda uyuşmalar, karıncalanmalar oluyor. Kas ağrıları gelişebiliyor. Diğer konu eklem sağlığında önemli. Romatoid artrite iyi geliyor. Diğer bir konu cilde rengini veren melanin pigmenti var. Folik asit eksikliğinde melanin pigmenti de azalıyor ve ciltte böyle beyaz beyaz lekeler görebiliyoruz. Yine dilde kızarmalar, ağız içerisindeki aflar folik asit eksikliğinde gördüğümüz diğer rahatsızlıklar. Diğer bir konuda e, hamilelikte eğer düşük miktardaysa bebekler düşük doğum ağırlıklı doğuyorlar. Yine bebeklik döneminde folik asit eksikliği varsa yeterli kiloda alamıyorlar. Diğer bir konuda homosistein denen e, zararlı bir e, kükürt ihtiva eden bir amino asit var. Kalbe ve böbreğe, şey, e, beyne zararlı olan e, bu tür e, homosistein artışına neden oluyor. E, hangi gıdalarda bulunur B dokuz vitamini, folik asit? Ağırlıklı olarak yeşil gıdalarda, yani ıspanak, pırasa, marul e, gibi, e, maydanoz gibi, dereotu gibi yeşilliklerde bol miktarda bulunuyor. Meyvelerde de bir miktar bulunabilir. Bunun dışında yumurta sarısı, karaciğer, et, baklagillerde yine e, bulunur. Ve e, kuru yemişler, fındık gibi, badem gibi, e, esmer ekmek gibi gıdalarda yine bulunabiliyor. Ama ağırlıklı olarak yeşillikler unutulmaması gereken bir durum. Peki e, günlük ihtiyaç e, ne kadardır?
B dokuz vitamini üç dört ay depolanabiliyor. Günlük ihtiyaç elli yüz mikrogramdır. Kan seviyesi ise beş yirmi nanogramdır ve üçün altını eksiklik olarak kabul edebiliriz. Fakat vitaminlerde dikkat etmeniz gereken bir konu var. Hani bir arabanın benzini azaldığı an biraz güçsüz gider ya, depoyu doldurursunuz daha kuvvetli gider. Bu e, vitaminlerde de e, üçün altına düşmesini, tamamen eksilmesini beklemeyin. Seviyelerin ortalarda, yani on nanogram gibi o civarlarda olmasını bekleyin. E, daha etkili e, vitaminlerin e, işlemesi açısından. Bunun dışında suda eriyen bir vitamin olduğu için fazla alsa, alınsa da zararlı bir etkisi olmaz. Böbreklerden atılır gider, bir toksik etkisi yoktur. Peki kimler riskli gruptur? Yaşlılar salataya yeşillikleri fazla yiyemedikleri için ve biraz emilim azalması nedeniyle yaşlı grup risk altındadır. Ve hamilelikte ve ergenlik döneminde ihtiyaç arttığı için yine bu yaş grupları risk altındadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu bilgileri faydalı görüyorsanız paylaşın. Ee, abone olursanız sevinirim. Zil sesini tıklamayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.